Şimdi bu Deniz tabir ettiğimiz saçaklı aslında elli yaşındaymış. Herkese otuz dördüm diyormuş. Bunu nüfusa geç yazdırmışlar. Öyle duydum ben. Ama gerekirse tutarım bunu saçından zorla, artık karbon testi mi yapılıyor? Halkaların sayısından mı anlaşılıyor? O yaşta artık nasıl ölçülüyorsa bunun hangi çağdan kalma olduğu ortaya çıksın.
Nurhayat Hanım, önemli olan sizin ne hissettiğiniz. Üzüntülerinizle yüzleşin.
Ama yalan mı hemşire? Erkekler salak. Bu benimki sarkmış bir kartozun peşinden bütün yaz kıyı kasabalarında aç köpek gibi dil dışarıda dolaştığını bir anlayabilsem.
Nurhayat Hanım.
Sen niye ikide bir lafımı kesiyorsun benim? Ha? Ben anlatacağım, sen dinleyeceksin. Parayı peşin verdim ben.
Nurhayat Hanım, ben psikoloğum. Dedikoduları değil, endişelerinizi konuşalım.
Evelallah benim ne endişem olacak hemşire. Ben maddi, manevi, fiziksel, kimyasal, genetik her alanda zirveye oturmuş Türk ev kızı konseptine level atlatmış bir figürüm. Fevkaladeyim. Allahu Teala'ya hamdü senalar olsun. Bak beni can kulağıyla dinlemiyorsun. Ben kendimi dinletmek için mecbur Bülent Ersoy'a bağlıyorum ama.
Nurhayat Hanım, korkularını...
Kız ben ne korkacağım? Sen kork. Boşanmıştın sen değil mi? Ha? Ne olacak bu biyolojik saat işleri hemşire? Kim bakıyor bu biyolojik saat işlerine? Ha? E çocuğun da yok. Olmaz ki de artık. Kız bari kenarda birikmiş falan var mı? E çünkü yaşlılıkta bir başına para lazım.
Nurhayat Hanım, benim bir sonraki...
Hayır, Allah bir yerden alır bir yerden verir. Hani ağzı çemçük olanın eli falan güzel olur ama sana da hiçbir şey vermemiş mi canım? E sen de mecbur ne yapacaksın? Kendini okumaya falan adadın ama adam bütün gün diplomaya mı bakacak? Ha? Vah vah. E seninki de gitti daha genç değil mi?
Nurhayat Hanım.
Ya ikide bir kesme hemşire. Gerekirse yirmi dört saatini satın alırım. Hem senin görevin bu. Susacaksın, dinleyeceksin. Arada bir vereceğim gazı, vereceğim gazı. Hem ben senin iyiliğin için konuşuyorum. Yoksa bana ne? Kira evinde yalnız ölecek olan ben miyim ya? Oo, bu da cortladı. Bu yaz dokuzuncu psikoloğa da çürüye çıkarttık hayırlısıyla. Hayır, senin psikolojin bozuksa benimkini nasıl düzelteceksin anacığım? Oho! Kız acık kadın olaydın, hanım olaydın da şu kutuya kapiton eden kenarı fis dolu bir kılıf yapaydın. Bulamadım şunların dayanıklısından bir tane ya. Ne hissettiğin endişenle yüzleş. Salla başı al maaşı. İçimi dökemiyorum ki şifa bulayım anacığım.
Aman bu akşam hüzünleri evde bırak kocacığım, içelim. Seni yerler Adanalı. Senin o bıyığını kolye yapıp gerdanıma takarım biliyor musun?
Yarasın değil mi?
Ee daha da anlatsın, iyisin. Hanımın giller, çoluğun, çocuğun, akrabaların gilleri iyiler inşallah.
Hanımım mı?
Ay kocacığım kusura bakma. Biz bu konsomasyon zanaatında daha yeni yeni yetişiyoruz. Hatalarımız olabilir. Hatalıysam şu numarayı ara.
Bu ne?
Benim numaram. Arada akşam lokele gel, sinirini stresini alayım senin kocacığım. Genç, ben de eğlence sektörü çarkının bir dişlisiyim. Sen de değil mi gülüm? Dışarıdan belli olmayan bir kraliyet ünvanın falan yoksa ne bu havalar senin lan?
Bizim müşteri kalitemiz farklı. Bu dalga dümenler olmaz burada.
Nasıl? Ben gelmişim, şampanyamı açtırmışım, na bu kadar kazık hesabı da ödemişim. Belki amca oğlumla yeğenimin doğumunu kutluyoruz.
Amcaoğlunla doğum kutluyorsunuz.
Belki dedim.
Ya ben senin ne iş yaptığını bilmiyor muyum?
Sakın ha işimi aşağılama. Ben insanlara yardım ediyorum, günlük dertlerini unutturuyorum, mutlu ediyorum. Onların psikoloğuyum ben. Başarı oranım yüzde yüz. Hiçbir müşteri memnuniyetsiz ayrılmadı bugüne kadar.
Psikolog mu? Boş vaktin var mı canım?
Ee, tam olarak ne gibi bir hizmet bekliyorsunuz?
Ayol psikologdan ne hizmet beklenir? Ben anlatacağım, sen dinleyeceksin. Parasına değil mi?
He, parasıyla tabii. Ne? Nişanlı adamla. Kenarın dilberine bak sen.
Hay ağzını öpeyim bacım ya.
Kız ortamlar çok bozuldu. Anam hala kalmadı. Ee?
Ama ötekilere de yok değil mi? Sen bu zamanda böyle bir ev kızı bulmuşsun. Öpüp başına koyacaksın. Yatacaksın, kalkacaksın, Allah'ına şükredeceksin. Yatırlara bez bağlayacaksın. Veli nimetim diyeceksin.
Senin gibi pırlantayı başının üstünde taşıması lazım. Ama erkek milleti salaktır bilmiyor mu? Bir top vurunca fileye denk geldi diye ağlayan bir kişiden ne bekleyeceksin kız? Fettanlık oğlanda değil, öteki kartkarda bence.
He, işte ben bunu benim eski psikologlara aylarca delirtemedim bacım ya. Allah senin okuduğun okuldan, hocalarından razı olsun.
Evet, çok değerli hocalarım oldu. Ben de daha yeni yeni yetişiyorum meslekte canım. <laughs>
Ama ben ne yaptım? İkisinin de peşine adam taktım.
Kız var ya, popo kaldıran tayt gibisin. Hem güzel hem akıllı.
Sağ ol canım benim. Ay vallahi acık ferahladım ha. Daha dur daha dur. İkimiz el ele verip bu zilliyi bu şehirde yaşatmayacağız bacım.
Evelallah. Fal bakayım sana.
Kız bak faydası olur değil mi?
Muazzam ama ekstraya girer.
Ekstra senin köpeğin olsun bacım. Kız var ya ne vartalar ne maceralar atlattım.
Ama vallahi bacım sen acık toparladın beni. Elimine sağlık. Hekimlik çok kutsal bir meslek.
Geçmiş olsun gülüm, su gibi geçsin gitsin. Allah sebep olanların ömründen alsın sana versin. O karı köfte gibi kızarsın, biber gibi patlasın.
Heh, işte şimdi o aşamaya geldik. İntikam Nurhayat Karakaş için zeytinyağlı taze fasulye gibidir. Soğudukça lezzetlenir.
Karının bacağına mı sıktırtacaksın, omzunda sigara mı söndürteceksin? Yüzüne bir faça dağıtılabilir ama sanatçı diyorsun. Bir damar albüm çıkartır, kariyerine yarar, ondan korkarım.
Zerrincim sana bir şey soracağım. Sen hangi semtte oturuyorsun? Çünkü değişik bir çevren var belli.
E, canım ben esas e, memleket olarak e, yani Doğu Monaco'nun içinden. E, ama yıllardır farklı kesimlerde müşterilerim olduğu için multikültürel bir kişiyim. E ne yapacaksın kız?
Ha canım benim. Şimdi senin söylediklerin tabii ama yani çok sıradan, çok görülmüş şeyler. Kırılma Allah aşkına.
Aa, aşk olsun Nurhayat.
Ben öyle bir şey istiyorum ki uzun vadeli bir proje olsun. Devamlılığı olsun, iz bıraksın, orijinal olsun. Kafamda bir şeyler var. Artık bu at suratlı geceleri hiç rahat uyuyamasın. Yarın ne olacak diye hep bir tansiyon, hep bir bunalım, hep bir gelecek korkusu. Anlatabiliyor muyum?
Çok rafine düşünmüşsün bayağı.
Gelin canım gelin. Haberlerim var. Yeni senaryo yazmama gerek kalmadı. Diziye sponsor bulundu. Sponsor Deniz'in Osmanlı zombili kötü kadın olduğu senaryoyu çok beğenip ısrar edince kanalda kabul etti.
Eyvah.
Nasıl olur? O hikayeye sponsor mu çıktı?
Sponsor kim? Rakip kanal mı?
Yo.
Benim canım.
Karakaş İnşaat veli nimetimiz. Nurhayat Hanım cömert bütçesi karşılığında senaryoya da katkıda bulunmak istiyor. Bu sezon muhteşem olacak.
Yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.